Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir hadis-i şerifinde diyor ya, sizleri ölüyle diri arasında farkı söyleyeyim mi? Söyle ya Resulallah. Allah'ı zikredenler diri, Allah'ı zikretmeyenler de ölü gibidir. O zaman sen zikret. Çünkü zikirde nasihat vardır. Sen zikret. Zikirde hayır vardır. Şimdi diyeceksiniz ki zikirde nasıl nasihat olur? Sen Allah'ı çokça zikredersen Cenab-ı Hak senin o parlak olan gönlüne ilham eder. Yani ayet-i kerime mucibince vahyeder. Biz onu normalde hep o ilham olarak nitelendirmişler. Ayet-i kerimelerde vahiy olarak geçer. Nasıl öğüt olur? Cenab-ı Hak senin kalbine ilham eder. İyiyi, doğruyu, güzeli senin kalbinde gösterir onu. Senin kalbin başlar çalışmaya. Senin kalbin çalışmaya başlayınca Allah'a yakinlik iyice artar. İyice artınca senin Cenab-ı Hak bilmediklerini sana öğretir. Bakın, bilmediklerinizi size öğretir. Allah'ı zikredene öğretir. Senin kalbine ilham eder. Ve sen Allah'a hakkıyla kulluk edersen Cenab-ı Hak seni kendi emanına alır. Kendi lütfu ilahisiyle, ikramıyla senin kalbini ihya eder. Senin kalbini parlatır ve kendi sevgisiyle doldurur orayı. Ve sen öylesine bir hale gelirsin ki Allah'ı zikrettikçe Allah'ın seni zikrettiğini işitir hale gelirsin. Allah'ın seni zikrettiğini normalde görür hale gelirsin ve bütün o mükavvanatın zikrine ortak olmuş olursun ve mükavvanatla beraber sen de o zikir senfonisine katılırsın ilk önce. Ama sonradan bütün mevcudat senin zikrinin senfonisine katılır. Yani artık sen hangi esmayı çekiyorsan o mükevvanat etrafındaki senin etki alanın senin esmanı söylemeye başlar. Önce sen etrafın esmasını söylersin ama sonra etraf senin esmanı söylemeye başlar. İşte o zaman sen adım adım artık o zikrullah'ın perdesinde halden hale geçer, zikrullah'ın perdesinde zikrettiğinle baş başa kalırsın. O yüzden Hazreti Peygamber'in üzerinden söylüyor. Sen zikret. Evet, senin dışında bir sürü olaylar olacak. Senin üzüleceğin, incineceğin olaylar olacak. Senin başına bir sürü imtihanlar gelecek, sıkıntılar gelecek. Her yerden bir sıkıntı yaşayabilirsin. Ama Cenab-ı Hak peygamberinin üzerinden diyor ki sen zikret. Peygamberine de diyor sen zikret. Seni dinlemeyecekler. Sen tebliğ etmeye gideceksin, seni dinlemeyecekler. Sen Allah yolunda koşmaya çalışacaksın. Senin ayağına Çelme takmaya çalışacaklar. Seni durdurmaya çalışacaklar. Nasıl Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle alay ettilerse seninle de alay edecekler. Nasıl onu dinlemedilerse seni de dinlemeyecekler. Nasıl geçmiş peygamberlerin eşleri peygamberlere, kocalarına iman etmediyse peygamberlik noktasında, nasıl geçmiş peygamberlerin çocukları kendi babalarına peygamberlik noktasında iman etmedilerse, nasıl peygamberlerin akrabaları, akrabaları onların peygamberliğini kabul etmediyse, onların nasihatlerini kabul etmedi, onlara birçok zorluklar çıktı. Nemrut'la uğraştılar, Firavun'la uğraştılar, eşcinsellerle uğraştılar, haksızlıklarla, uğursuzluklarla, hırsızlıklarla uğraştılar, düzenbazlarla uğraştılar, uğraştılar da uğraştılar. Kavmiyetçilerle uğraştılar, bütün hepsine uğraştılar, hepsiyle de savaştılar, hepsiyle de didiştiler. Tabiri caizse peygamberlik zamanlarında bir e, berrak bir gün yüzü görmediler. Ömürleri mücadeleyle geçti ve peygamberin üzerinden Cenab-ı Hak bütün peygamberleri ve bütün müminlere hitap ediyor. Sen zikret. Senin başında ne olursa olsun sen neyle uğraşırsan uğraş, neyle uğraşırsan uğraş, hangi halde olursan ol, hangi durumda olursan ol, ister mürit adayı ol, ister derviş adayı ol, ister sufi adayı ol, adına ne derlerse desinler, ister şeyh ol, ister mürşid-i kamil ol, sen ister havada uç, ister denizin üzerinde yürü, sen istediğin kadar mana ehli ol, istediğin kadar keramet sahibi ol, istediğin kadar senin üzerinde bütün her şey tecelli etsin. Sen istediğin kadar yerin dibinde gir, istersen göklerde seyran eyle. Ne halde olursan ol, ister günahkar ol, ister münafık ol, ister kafir ol, ne olursan ol, hangi haltı işlediysen işte, nefsime söylüyorum bunu. Hangi günahı işlediysen işte, hangi haltı işlediysen işte, sen ama Allah'ı zikret. Çünkü Allah'ı zikredersen Allah da seni zikredecek. Çünkü Allah'ı zikredersen, hele topluluk içerisinde zikredersen Cenab-ı Hak senin günahlarını hayra çevirecek. Seni kendi rahmet deryasına alacak, kendi lütuf deryasına alacak, kendi ikram deryasına alacak. Zikret müminlere fayda verir zikrullah. Zikret sadece sana fayda değil, sen zikretmeye başladığında müminlere de fayda olacak. Neden? Sen zikrediyorsun, müminler seni görünce Allah hatırlarına gelecek. Sen zikrediyorsun, insanlar sana bakınca mümin ise, Müslüman ise Allah hatırına gelecek. Zikretmeye başlayacak. Sen öyle zikret ki senin dolaştığın yerde bütün müminler heyecanlansın, kalpleri pırıldasın. Çünkü kalpler mümini görünce sevince boğulur. Kalpler mümini görünce, zikrullahı duyunca, o frekansı yakalayınca kalpler dirilir.
Bütün kalpler dirilir. Bir sufinin kalbinden dolaştığı, gezdiği yerde etki alanına göre oradaki müminlerin kalbi dirilir, kalbi heyecana geçer. Onlar da zikrullah yapmaya başlar. En büyük nasihat Allah'ı zikirdir. Çünkü Ankebut ayet kırk beşte en büyük ibadet Allah'ı zikirdir demiştir. O yüzden sen zikret.